Merhaba arkadaşlar, KukimanyaTV'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere beyaz slime'ı metalik boyalarımla süsleyeceğim bir güzel. Evet, önce bir beyaz slime yapacağız. Daha sonra metalik boyalarımızla bir güzel süsleyeceğiz. Evet, şeffaf tutkalımı hazırladım ve önce beyaz tutkalımı yapmakla başlıyorum. Haydi başlayalım. Hemen birazcık pudra. Birazcık mısır nişastası. Her zamanki gibi biraz şampuan. Biraz bebek yağı ve bir güzel karıştırma. Ve ardından olmazsa olmaz pofuduk slime'ın olmazsa olmazı tabii ki tıraş köpüğü. Evet, bir güzel tıraş köpüğümüzü de koyduk. Güzel bir karıştırmaya başlıyoruz hemen. Ve boraksımı koyarak slime'ı hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, slime hazırlayıp hemen karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ımız hazır. Şimdi bazı metalik renklerle slime'ımızı bir güzel renklendireceğiz. Birazcık pembe koydum. Birazcık da mor. Birazcık altın ve birazcık da yeşil. Ve sonra tabii ki kırmızı. Güzel. Ve şöyle kenara da metalik gümüş rengimizi damlatalım. Evet. Şimdi bir güzel oynayabiliriz.
Şimdilik pembe renk görünüyor arkadaşlar. Bakalım ne renge dönüşecek. Evet, birazcık yeşil kendini göstermeye başladı. Ama pembe biraz daha ağır bastı sanırım, kırmızının da etkisiyle. Evet, altta böyle yeşil rengi görebiliyorum ama ağırlık pembe renkte. Çok güzel renk oldu. Evet. Evet arkadaşlar, yumuşacık kıvamlı bir slime yaptık. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve lütfen videolarımızı likelayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.